Güzel, kravatı falan takmışım, tamam. Her şey ayarlı. Murat, hazırsın değil mi oğlum? Güzel. Sen de benim gibi giyinmişsin. Harika. Geç kalmayalım cenazeye. Ya of baba ya, ne cenazesi Allah Allah. Nereden çıktı bu ya? Cık. Şimdi cenaze menaze. Yani tanımadığım kadının cenazesine beni niye götürüyorsun? Seninle daha bir bölüm önce tanıştık. Sen gerçi 2 mi? 3 mü? Allah'ım, bölümler o kadar az geliyor ki. Hafızam beni yamultuyor. 3 oldu galiba. Ya Murat, öyle deme bak. Cenazeler önemlidir oğlum. İnsanın tanıdıklarının cenazesine gitmesi önemlidir. Ben bu rahmetli kadını ta çocukluğumdan beri tanırım. Kendisi çok düzgün bir insandı. Allah gani gani rahmet etsin. Şimdi cenazesine gitmeyeceğiz mi? Ulan 20 yıldır ortalıkta yoktun. Annemin yanına git önce lan. Lan benimle ilgilen lan. Seninle ilgilendim zaten. Sana drift mrift öğrettim bir önceki bölüm. Sağ üst köşede çıktı. Daha ne istiyorsun? Doğru. Bir insan 20 yıldır kaybolan babasını, ölmüş sandığı babasını bulunca onun drift öğretmesinden başka ne ister ki, değil mi? Sevgi, saygı bunları sil gitsin. Uzatma Murat, uzatma. Bu cenazeye gidilecek. Sen benim oğlumsun. Hem benim ölmediğimi görecekler. Herkes görecek. O anan olacak karıya da gideceğim, merak etme. Lakin önce gücümü toplamam lazım. O kelin karşısına güçlü çıkacağım. Ben çıkana kadar da benden ona bahsetmek yasak. Peki Büyük Murat Bey amca, şimdi ben yanlışlıkla ağzımdan kaçırsam da mı yasak? Evet Hamdi. Ağzından kaçırırsan ağzının ortasına var ya yumruğumu soktuğum gibi anladın sen. Abo, o zaman ben dikkat edeyim amca. Ya rahat bırak çocuğu, sıkıştırma. Hadi cenazeye mi gidiyoruz, nereye gidiyorsak gidelim. Sonra ben gideceğim daha, Allah Allah. Cansu mu? Murat, sakın bana hala onu aradığını söyleme. Ben canım sıkıldı da Hamdi ile gezmeye gideceğiz demek istemiştim, değil mi Hamdi? Yani yok, ne Cansu'su. Bitmiş o mevzu, bitmiş. Seninle dertleştik, kapattık o mevzuyu. Yürü bakalım. Hem sen Cansu'yu ne yapacaksın? Senin için öyle müstakbel, öyle uygun bir aday buldum ki. Yani keşke cenazede tanışacak olmasan. Keşke normal tanışsan. Efendim? Efendiyi falan bırak. GPS'i aç, GPS'i. He. Dur açayım. Yani eskiye dönmenin bir mantığı yok Murat. Unutma evladım. Eskiyi yalnızca horozlar karıştırır. Ya da köpekler. Neden? Eski bir çöplüktür oğlum. Çöplüğü karıştırmak horozların ve köpeklerin işidir. Bunu sakın unutma. Unutmayayım de. Ben de Cansu'yu köpek gibi seviyordum yani. Sonuçta ben köpek mi sayılırım şimdi? Saçmalama lan. Benim oğlum hiçbir kız için köpeklik etmez. Yani Cansu mevzusunu unutacaksın artık. Sen önüne bakacaksın. Önüne. Ama özlüyorum. Ben senin neyi özlediğini tahmin edebiliyorum ama malum videoda olduğumuz için terbiye sınırım müsaade etmez Murat. O yüzden videonun girişi gelsin. Seni gidi seni. Ulan benim fesatlığımın nereden geldiği belli. Babama çekmişim anasını satayım.
Lan yine mi kırmızı? Bir geçemedik ya. Allah kahretsin. Net de giriş bilgi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Murat'ın hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi babamız bize drift yapmayı öğretmişti. BMW ile kaydırmayı öğrenmiştik. Ya da sizin en sevdiğiniz biçimiyle BMW. Bugün gördüğünüz gibi çok farklı bir konumuz var arkadaşlar. Bugün bir cenazeye katılmak zorundayız. Babamızın bir tanıdığının yakını vefat etmiş. Sanırım öyle bir şeydi. Şimdi oraya gideceğiz ve cenazesine katılacağız. <laughs> Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ay direkt düştü adamın kafasına. <laughs> Neyse. Bugün Murat cenazede öyle biriyle tanışacak ki sanırım ufak bir yakınlaşma, bir etkileşim olacak. Bakalım Murat kiminle tanışacak? Hadi başlayalım. Ve yeşil. Geçelim şöyle, bizim de kafamıza direkt düşmesin. Şuradan sollayalım. Cenazeye geç kalacağız ya. Kırmızı mırmızı. Geç gitsin anasını satayım. Ben driftçiyim. Ama burada duralım da zımbalamasınlar. Polis molis vardır değil mi? Yemin ediyorum ne örnek babasın ya. Yasalara sadece polisler varken mi uyuyorsun? Hem ayrıca polis yok. Geç hadi. Yeşil de yandı. Ya Allah'ım bu nasıl bir adam ya? Şuna bak. Yasalara sadece polis var diye uyuyor. Yemin ediyorum manyağın önde gideni. Bir şey diyeceğim. Bu ölen kadın tam olarak senin neyin baba? Sakın annemi aldattığını falan söyleme. Yok yok canım. <clears throat> Asla. Baba. Bak öyle bir şey olduysa. Lan yemin ediyorum var ya. 3 günlük babam demem. Kafandan aşağı kaynar suyu dökerim. Asla oğlum. Ben şimdi Murat. Ben ananı severdim zamanında. Yani asla. İnşallah doğruyu söylüyorsundur. İnşallah. Peki bu cenazede bir yakını falan var mı ölenin? Yoksa öyle kimsesizler mezarlığına mı gömüyorlar? Var Murat. Senin yaşlarında alımlı mı alımlı, tatlı mı tatlı, güzel mi güzel, ben hiçbir şey göremiyorum camdan ha. Güzel mi güzel bir kızı var. İsmi Büşra. Bir o var yani. Bir o gariban. Gariban mı? Niye? Kimsesi yok mu? Yok oğlum. Amerika'da bunlar fakir bir aileydi. Maalesef. Akrabası falan da yok. Kız evsiz yani. Aa, çok üzüldüm. Evi yok mu? Yok. Var da öyle fantezisine sokakta yatacak. Manyak mısın lan? Annesi zaten zor geçiniyordu. Temizlikçilik falan yapıyordu. Yani anlayacağın kızın durumu kötü. Hem yanına gidip şöyle bir destek olmak lazım. Sonuçta annesini uzun zamandır tanırım Murat. Sonuçta insan tanıdıklarına da parasal destekte bulunamayacaksa ne yapacak parayı, değil mi?
Yavaş hayvan. O yüzden geliyorum bir de cenazeye. Yani şimdi başka zaman giderim, parayı kabul etmez. Lakin cenazede çok da şey yapacağını sanmıyorum. İyi de sende para yok. Parayı nereden buldun? Ha, senin cüzdandan aldım. Benim cüzdandan mı? Aferin sana. Ulan nereye getirdin bizi? Burada park yok, yanda. Evet, şimdi fark ettim oğlum. Senden aldım. Kızmadın değil mi? Şuraya bıraksak herhalde bir şey olmaz. Burası kilise çalışanlarının ama. <clears throat> Bırakalım gel. Ne yapayım oğlum, Allah Allah. Benim şu an işim yok, gücüm yok. Senden aldım yani. Kusura bakma. Ulan böyle iş mi olur ya? Babasına harçlık veren çocuk mu olur anasını satayım? Babam benden geçiniyor. Ne yapayım lan? Allah Allah. Ayağımız yere basınca vereceğiz herhalde. Ömür boyu istemiyoruz ya senden. Çok da meraklıydım sanki senin parana. Yalnız gıcır gıcır daha paralar. Acaba bu cenaze nerede? İnsan bir konum atar. Şöyle kalabalık bir yer görürsen doğru yerdeyiz demektir. Gel Murat gel. Bulmamız lazım cenazeyi. Ya birine mi sorsak? Merhabalar. Kolay gelsin. Ya biz cenazeye gelmiştik de. Ha orada bir kalabalık var. Yeni gömülen biri var mı? Çetele mi tutuyorum dayı? Ne bileyim ben. Ne artistlik yapıyorsun lan? Küpelerini kopartırım ha. Bu tarafta değil o zaman. Gel bir de aşağı bakalım Murat. Yukarıda var mıydı lan gömülecek yer? Yoktur herhalde. Allah Allah. Ya bari gömüyorsunuz konum atın kardeşim ya. Lan milletin cenazesine <laughs> basıyoruz. Tövbe tövbe çarpılacağız. Gel Murat. Gel oğlum. Bu taraflarda bir yerlerde olsa gerek herhalde. Aha. Buldum Murat gel. Bismillah bismillah çarpılmayız inşallah. Şöyle geç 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 geç. Milletin cenazesinin üstünden geçmek. <laughs> Tam bana göre bir hareket. Murat. Oğlum. Lan beni bekle. Nereye gidiyorsun? Gel oğlum gel. Nasıl bekleyeyim Allah Allah. Cenazeyi buldum galiba gel. İşte burada. Abo. Cenaze çok da boş ya. Hiç kimse gelmemiş. Lan rahmetliyi yaşarken çok severdiniz. Her gün gelirdiniz. Ölünce şuna bak. Geçmiş olsun Büşra kızım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun mu? Baba sanki grip mi geçirmiş Allah Allah kızın annesi ya. Kızın annesi ölmüş. Geçmiş olsun denmez. Başınız sağ olsun hanımefendi. Başınız.
Ne kadar güzelmiş lan. <clears throat> Ay dostlar sağ olsun. Dostlar. Merhabalar Murat Bey amca. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Büşra kızım, hoş bulduk. Allah rahmet eylesin. Annen Hatice çok iyi kadındı. Çok. Az çamaşırımı bulaşığımı yıkamadı. Beni çekip çevirirdi. Rahmetli iyi insandı. <laughs> Öyleydi gerçekten de. Annem çok iyi insandı. Rahmetli. Vallahi ben tanımıyorum ama babam öyle diyorsa öyledir. Başınız sağ olsun. Sağ olun. Ay, hiç bahsetmemiştim Murat amca oğlun olduğundan. Bahsetmemiş miydi? Ya kızım bahsetmiştim yani Murat var diye. Murat oğlum o şimdi acıda acıda. Ne dediğini bilmiyor. Kızım bahsettim de sen unutmuşsundur. Sen küçükken bir kere keçeli kalemle böyle boyama yapıyordun. Ben sana orada bir oğlum olduğunu söylemiştim. Unutmuşsundur. Neyse sen şu parayı al bakayım kızım. Ay aman estağfurullah Murat amca. Ne parası? Ya al kızım, Allah Allah al. Rahmetlinin bana borcu vardı. Ay 5000 dolar mı? Teşekkür ederim amca. Annem. Rahmetli annem öldü. Ve şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ev sahibi bizi kapıya koydu amca. Kapıya. Hadi ya. Üzüldüm kızım. Neyse. Zoru veren Allah kolaylığı da verir. Biz gidelim artık ufaktan. Değil mi Murat? Gidelim mi? Ya baba ne diyorsun Allah Allah, vicdansız vicdansız ya. Ne vicdansız oğlum? Bak millet dağılıyor. Cenaze bitti. Paramı da verdim. Son görevimi yaptım. Ya olur mu öyle şey Allah Allah. Kız ağlıyor burada, görmüyor musun ya? Ya sen ne biçim bir insansın? Ulan peder bile gidiyor. İki rahmet okuyaydın lan. Allah Allah. Ya başınız sağ olsun, çok üzüldüm. Annenizin mezarına girmek istemezdim ama. Ağlamayın ya. <laughs> Nasıl ağlamam? Annemden başka kimsem yok. Yetim ve öksüzüm ben. Nerede kalırım bilmiyorum. Evim yok. Eşyamız da yoktu zaten. Haciz gelmişti. Vah vah, çok üzüldüm kızım. Neyse Murat, hadi biz gidelim. Lan baba yemin ediyorum şu cenaze tabutunu alır kafana kafana vururdum da. İçindeki rahmetliden korkuyorum. Büşra Hanım, benim adım da Murat. Babamla aynı ismimiz. Ya şey diyeceğim, yani yanlış anlamazsanız birkaç gün bizde kalabilirsiniz. <laughs> Ha? Kalabilir miyim? Ha? Kalabilir mi? Nasıl kalabilir? Bayağı kalabilir. Ne demek nasıl kalabilir ya, Allah Allah. Gelin lütfen gelin. Çıkın şöyle. Yani sonuçta tanıdık mısınız? Çıkar mısın lütfen? Modun azizliği olmasın. Heh.
Yani madem babamın tanıdığısınız. Yani tanıdığız. Sonuçta tanıdık tanıdığı yarı yolda bırakmaz değil mi babacığım? Yani. Ay ama yük olmayayım size Murat amca. Gerçekten yük olmak istemem. Ben evsiz de kalırım, sıkıntı değil. Size rahatsızlık vermeyeyim. Olur mu canım, ne rahatsızlığı? Sonuçta zaten biz de evde altı üstü 3 kişiyiz. Boşta bir odamız var. Biz salonda yatarız 3 kişi. Sen artık orada takılırsın yani. Üçüncü kişi de bizim Hamdi. Salağın tekidir. Hiçbir zarar gelmez, merak etme. Ay size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Hızır gibi yetiştiniz Murat amca. Siz olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum. Gerçekten de isminiz gibi Murat'sınız. Benim muradım oldunuz. <laughs> Oluruz kızım, tabii oluruz. <laughs> Murat gel lan böyle. Gel böyle gel. Gel. Ulan oğlum. Nereye alıyorsun lan eve? Olmaz olmaz. Lan ne demek olmaz, Allah Allah. Yardım etmeye gelmedik mi buraya? Yardımımızı yaptık. Parayı verdik, gideceğiz işte. Otelde motelde kalsın. Ulan baba. Bana karşı karaktersiz olduğunu biliyordum da. Yakını ölmüş birinin, hem de tanıdığın birinin çocuğunu sokakta bırakacak kadar yanlış gönüllü olduğunu bilmiyordum. Saçmalama. Ya nasıl bırakırız böyle? Ayakları üstünde durana kadar yardımcı olmamız lazım. Murat oğlum olmaz yani, Allah Allah. Ne yapacağız lan elin kızını? Lan tanıdık demedin mi Allah Allah? Ne demek elin kızı? Ya tanıdık da o kadar da tanıdık değil yani. Sonuçta kaç yıldır görüşmüyordum oğlum, Allah Allah. 5-6 sene oldu. Ben cenazeye geldim, parayı verdim, gideceğim işte. Minnet borcumu ödemiş oldum. Hırlı mıdır, hırsız mıdır ne bileyim. Ya saçmalama baba, gözünü seveyim. Madem beni bu cenazeye getirdin, o zaman bileceksin. Ben düşmüşe, evsize yardım ederim. Ya üzülmeyin o kadar. Ben de fakirliğin ne demek olduğunu bilirim. Seri başladığında çok fakirdik. Annemle birlikte yalnız kalırdım. Faturaları bile ödeyemedik, hatta elektriğimiz kesildi falan. Şerefsiz bir <laughs> babası olunca insanın zor oluyor tabii. Birkaç gün bizde kalırsınız. Şu anlık bizim durum iyi. Fena sayılmaz yani. Bir oda bir salon ama işte takılırsın ya. Ay ne demek takılmak. Minnet duyarım size. Gerçekten çok iyisiniz. Böyle düşünmenize sevindim. Bu arada sizle bizle konuşmaya gerek yok. Adın Büşra'ymış zaten. Benimki de Murat. Bana Murat diyebilirsin. Ay, çok iyisin Murat. Gerçekten çok iyisin. Hiçbir insan tanımadığı birisini evine almaz. Ne kadar da yüce gönüllüsün. Ne demek canım? Tanıdıklar bugün için var sonuçta değil mi? Buyurun buyurun. Arabamız hemen şu tarafta. Ulan baba. Gerçekten de şu kızı sokakta bırakacaktın ha. Gerçekten vicdansız lan. Gerçekten. Sadece bana karşı da değil. Şuna bak. Karaktersiz herif. Böyle bir şey görmedim ben. Buyurun buyurun lütfen. Buyurun.
Babacım yardım et de arkaya binsin hani. Kız bilmediği için. Sen BMW'den anlarsın. Aç baba. Baba aç aç kapıyı aç. Ya açıyordum oğlum, Allah Allah. Açıyordum. He açıyordun Allah Allah. Belli. Sığdınız inşallah Büşra Hanım. Allah'ım hadi bakalım gidiyoruz. Ay sığdım sığdım. Gerçekten teşekkürler Murat. Gerçekten. Rica ederim canım. Ne demek? Ben sonuçta akrabasız, evsiz barksız kalmış birini yalnız bırakacak kadar alçak, namussuz asla. Tanıdığım insanların aksine asla. Ay gerçekten çok iyisiniz ya. Siz Hızır gibi yetiştiniz. Hızır gibi. Yetiştik tabii canım. Da öyle çok uzun kalmazsın herhalde canım. <laughs> Amerika burası, fırsatlar ülkesi. Bir ev alır geçinir gidersin. Ay tabii ki de. Ya canım babamın demek istediği zamanla kendi düzeninizi kurarsınız. Ancak ne zaman rahat hissederseniz o zaman gidin. O zamana kadar giderseniz darılırız. Değil mi baba? Yo darılmayız. Baba. Yani tabii tabii. Ay gerçekten çok iyisiniz. Yeni ailem oldunuz resmen. Siz olmasanız ne yapardım bilmiyorum. Çok teşekkürler. Hayda ama yine ağlamak oluyor mu? Lütfen Büşra'ya. Biz yabancı değiliz. Öyle değil mi baba? Hem insan insana yardım etmeli yani. Olmaz böyle. Yoksa insanlık nerede kalır değil mi baba? Tabii oğlum tabii. Bölümü bitirsen iyi olacak. Yoksa ben var ya şimdi sana ayağımla bir gireceğim buradan. Pekala bitiriyorum. Videonun sonu. Büşra sen de rahat ol. Odayı sana vereceğim. Babam, ben, Hamdi salonda yatacağız. Allah'ım yeni bir düzenin içine girdik. Hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Murat hem babasının yeni özelliklerini hem de tanımadığı birinin yeni özelliklerini <laughs> keşfetmiş oldu. Bu da sanki telefon tanıtımı gibi oldu. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Murat evsiz kalmış yetim bir kıza yardım etti. İsmi Büşra, onu evine davet etti ve Büşra'dan hafifçe bir etkilendi. Tabi bu eve alması için sebep değildi. Murat'ı biliyorsunuz zaten. <laughs> Murat böyle biri değil. Ona yardımcı olmak istedi. Gördüğünüz gibi gerçekten de yüce gönüllü birisi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Wow. Ne kadar kaslı erkekler. Ay şunlara bak. Çok fena. O ne lan? <laughs> Ay. Bebek kas mı yapıyor? Niye? Sen sor diye. Ne demek niye kızım? Ben de vücut geliştiriyorum. Hem acayip karizmatik olacağım var ya. Kocaman olacağım. 20 sene sonra mı? Ne 20'si kızım? Barım doldu neredeyse. Birazdan var ya öyle kaslı olacağım ki şu adamları bile döveceğim. Ha ha komik olma. Sen daha bir bebeksin. Sen sütünü iç büyü. Erkek adam sonra olursun.
Şunlara baksana. Bence sen bu hayallerinden vazgeç. Hayatta geliştiremezsin. Hem sen bunlara nasıl rakip olacaksın ki ya? <laughs> Sen gel büyü bir de beni... Ney? Ve gelişti. Sen ne diyordun? Anlayamadım. Bak görüyor musun? Buna six pack derler. Aman Allah'ım. Mega koca Hulk. Karın kaslarına bak.